Merhaba arkadaşlar, bugün Kara Sürpriz koleksiyonu açacağız. Bir sürü yepyeni koleksiyonumuz var. Böyle puzzle koleksiyonumu karıştırmış olabilirim. Çünkü o yanlışlıkla karışıyor. Neyse, ilk bu koleksiyonumuza bakalım. Bu koleksiyonumuz emoji cat giydirme, kedi giydirme. Yani bunu çoğu bilen vardır. Ben biliyorum, o yüzden yaptım. Şimdi paketlere bakalım. Bu arada burada seçeceğimiz üstüne giydireceğimiz karakter var bunun içinde. Şöyle göstereyim. Bu karakterin adı yazacak ama ilk önce bunu yapacağız. Yani diğerlerini şu emoji yaz giydirme sadece yazanlara başka videolarımızda açacağız. Paketlere bakalım. Böyle çok büyük paketler bu arada. <laughs> Şimdi patik koleksiyonu. Öyle şey patates değil arkadaşlar. Yani onu yapmıştım, o yüzden bir daha yapmayacağım. Belki bir daha yaparım ama çok zor. Bu arada ben bunların arkasına bant yapıştırmayı unutmuşum. Ay şey diyorum. Neydi onun adı arkadaşlar? Şeydi. Arkasına çift taraflı bant yapıştırmayı unutmuşum. O yüzden birlikte yapıştıracağız ya da piritle de yapıştırabilirim. Şimdi de paketlere bakalım. Paketler aynı ama. Bunları karıştırarak seçeceğiz. Böyle. Şimdi puzzle koleksiyonumuz. Bunda 13 tane paket var arkadaşlar. Bu paketlere bayağı bir uğraştım. Ama puzzle'a hiç uğraşmadım gerçekten. Hiç uğraştırıcı değildi ki çünkü. Ha, paketleri aynı göstermeyeceğim. Sadece puzzle yazılarının şekli başka. Patiyi göstermek istedim çünkü bunda çok şey var arkadaşlar. Yani ne desem bilmiyorum. Çok fazla paket var. Şimdi arkadaşlar alıştırma koleksiyonu. Koleksiyonu çok güzel. İçinde çok güzel şeyler çıkacak. Böyle paketlere bakalım. Kedi, kurbağa, köpek, ayı, yıldız, tavşan. Bu arada arkadaşlar bu paket alıştırma koleksiyon paketlerini ben sevdiğimden sevmediğime göre koydum. Ya şunları biraz kötü boyadım ama onlar kalemim bozulmuştu, o yüzden böyle oldu arkadaşlar.
Şimdi My Sweet Piano. Buna Kawaii Paper'dan baktım. Bunu da eski defterinde yapmıştı. Yani puzzle sürekli herkes yapıyor zaten ama bu puzzle başka. My Sweet Piano koleksiyonu. Bu sadece renkler değişik. Böyle siyah, kırmızı, turuncu, yeşil, mavi, mor ve bitti. Şimdi burada bunlar ne diye sormayın. Emoji jet giydirme koleksiyonu parçaları, o karakterimizi biraz siyah olduğu yerlere bunlardan takacağız. Tamam, yere ne geri koyalım. Emoji jet giydirmeden zaten bunu açacaktık demiştim. Pati koleksiyonundan karıştıralım. Buradan şöyle şu paketi açalım. Ortadaki paket. Ay, yanlış yere koyuyordum. Bak, kenara kaldıralım. Puzzle koleksiyonundan iki tane açacağız. Bu hemen bitmez çünkü. Şöyle bakalım. Şöyle şişmiş paketleri alalım bence. Şişmişler çünkü çok kötü duruyor arkadaşlar. Böyle şişmişler aldık. Şimdi açtırmalar koleksiyonundan biraz şişmişler. Şişmemişleri alalım ya da şu bir tane ayıcıklı varmış. Ayıcıklıyı alalım. Şimdi kenara kaldıralım. Şimdi My Sweet Piano koleksiyonundan bu puzzle'ı kenara kaldırmayı unutmuşum. Şimdi My Sweet Piano koleksiyonunda hangi renkleri açsak? Bundan bir tane açalım ya. Bu arada arkadaşlar özür dilerim, sizi çok bekledim. Ama koleksiyonlardan fazla olduğu için yani yapmak zor oldu. Koleksiyon yapmak yani bayağı bir gün alıyor. Neyse. Buradan hangi rengi alsak? Durun şöyle bir düzgün koyalım. Hı, tamam. Şöyle renklere bakalım. Oradan turuncuyu alalım. Yok. Turuncuya benzer bir renk olduğu için moru alalım. Mora benzer hiçbir renk yok çünkü. Şimdi bugün açacağımız paketlere bir bakalım diyeceğim de arkadaşlar dur şunu bir düzenleyeyim. Çünkü baksanıza şişmiş olanlar öne gelince kötü duruyor. Ay, şişmiş olanlar arkaya gelince çok bakmış oluyor. Şimdi bir daha bakalım ne aldıklarımızı. Puzzle koleksiyonunu alıştırmalardan böyle bir ayıcık almıştık. My Sweet Piano'dan mor renk. Bu patiyi söylememe gerek yok. Zaten aynı. Emoji jet giydirmeden de karakteri seçmiştik. Bu arada adı da yazacak. Şimdi o zaman defterimiz gelsin.
Neyse böyle çizemeyiyorum. Direkt şu kenardan alalım arkadaşlar. Şimdi ben dikey bakmayın defteri. Ben şimdi dikey ve yatay sayfalar yaptım. Ve yatay sayfamız böyle larvalar. Yani herkes larva, herkes en sevdiği çizgi filmi falan yapınca ben de larva yapayım dedim. Çünkü çok güzel bir çizgi film. Arkadaşlar, gülmekten ölüyorum yani bundan. <laughs> Baksanıza bir dakika arka. Şimdi dikey sayfamıza bakalım. 1, 2, 3. Burada da kendi ekranım var. Tada, çok güzel. <laughs> Şimdi böyle şeyli bakalım. Çünkü pembe ekran olunca çok gözümüzü bulandırıyor. Böyle. Ya, buglem'in kağıtı nasıl yazıyor? Şimdi de yatay sayfamız. Böyle çok güzel. <laughs> Niye burada Rusçasını yazdım ya yanlışlıkla. Neyse paketleri kenara alalım, şunları da alalım. Burada bu defterimiz daha güzel oldu. Diğerinde diğer başka etkinlikler de vardı. Şimdi dikey mi yatay sayfadan mı açalım? Bence arkadaşlar dikey sayfadan açalım. Çünkü yatay sayfa açıktı. Zaten yatay sayfaya bakmıştık. Bakalım hangi koleksiyon geliyor. Ve tada! My Sweet Piano. Sadece dikey sayfada My Sweet Piano vardı diye düşünüyorum. Evet, sadece o varmış. Paketimizden bakalım. Burada. Kenara koyalım. Burada arkadaşlar paketler çok kötü oldu ama içindekiler bayağı iyi yani. Siz o içindekileri daha görmediniz. My Sweet Piano koleksiyonu. O arkadan mı açsam? Ha, açılma yeri varmış. Durun ben yırtayım. Böyle bir pazar çok güzel. Bu arada arkadaşlar ilk önce stickerları yapmıştım. Sonra paketleri yaptım. Paketimiz yırtılmadı ama şurası yırtıkmış. Mükemmel olmuş. Diğerleri yırtık değil. <laughs> Bunu kenara kaldıralım. Ve tada! Öyle mi My Sweet Piano çıktı. Bunu nereye yapıştıralım? Şurada, şuraya. Şuraya. Bence şurada dursun. Çünkü yarısı yok bunun. Şimdi açalım. Aa, arkadaşlar ben size bir şey demeyi unuttum. Bazılarını böyle yaptım. Sadece alıştırma koleksiyonunda normal stickerlar var. Ama yazıları bu çift taraflı bantla yaptım. Açılmıyor. Heh, buldum.
Ve çok güzel açıldı. Zaten bunlar güzel açılıyor arkadaşlar. Şimdi şunu kenara koyalım. Ve bunu buraya koyalım, yapıştıralım yani. Ve tada! Çok güzel oldu. Bunu defterimin ön kısmını da yapıştırabilirim ama bunu istemedim. Şimdi yatay sayfamızdan açalım. Ve o emoji yat giydirme geldi. Bunu en son açalım ya da. Alıştırmaları açalım ilk önce. Böyle tada! Böyle bir sayfa yaptım. Çok güzel, çok uğraştım. Ama Sweet Piano'ya daha çok uğraşmıştım. İşte burada da Rusça yazıyor. Rusça aşkı. Tamam, şimdi alıştırma koleksiyonunun paketine bulalım. Buradaymış. <laughs> Gözümün önünde dikiliyormuş. Neyse, şunu böyle yapacağım artık. Aa, <laughs> çok güzel yırtıldı. Şunu şuraya kenara koyalım. Bunu buradan açalım bunu. Aa, ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Durun. Çıkarttım. Bekleyin. Bakmayın arkadaşlar. Bakmayın, bakmayın. Şunu kenara koyalım. 1, 2, 3. Tada! Bu ne? Kitap mı okuyor bu? Bakalım. Ne? Kitap oku yazıyor. Woohoo! Doğru bilmişiz. Şimdi bunun numarası yok bunların ama ve yapıştırma yeri çok kolay bulunuyor arkadaşlar. Şuradan mı açayım, buradan mı açayım? Buradan daha iyi açılır. Heh. Tamam. Aa, dur. Ay, numarası yazıyormuş bunun. Kaç diyor? Sonuncu mu? Birinci diyor. Ha, birinci ya bu doğru ya arkadaşlar. Kafam karıştı bir anda. <laughs> Çünkü şu da benziyor. Bu ne acaba? Dişini mi fırçalıyor bunda? Bu da kekti gibi galiba. Neyse. Şimdi nerede o? Adı nerede? Nerede? Adı nerede? Adı nerede? Arkadaşlar kayboldu. Buradaymış. Burada kitap oku. Bunu açalım. Bu deftere, bu koleksiyon bu deftere ilk yaptığım koleksiyon. Yani bu deftere arkadaşlar. Diğer defterlere demedim yani. Açamıyorum. Çok zor açılıyor bu. Niye bu kadar zor açılıyor bu?
Heh, açıldı sonunda. Kaç saattir açmaya çalışıyordum. Kitap oku yazısını da altına şöyle, yok altına yapıştırmayalım. Şuraya yapıştıralım çünkü yer kalsın. Diğer yazılar çünkü bayağı fazla. Şimdi puzzle koleksiyonunu yapalım. Bu puzzle koleksiyonunu açalım. İlk paketinde şöyle yırtalım ya. Bunun paketlerini yapıştırmam büyük ihtimalle. De bunu nereye? Neyse ben bunları sonra yapıştıralım. Nereye olduklarını bilmiyorum. Bir de bunu açalım. O puzzle'ın bilmesi bence kolaycık. Herkes biliyordur. Emojilerden. Aa, bundan iki tane çıktı. Ya aynı parçalar gibi bir şey arkadaşlar. Şunlara bakın. Neyse ben bunları sonra yapıştırırım. Ya da koleksiyona yapıştırmayalım mı arkadaşlar? Neyse kalsın şunlar kenarda. Şimdi emojiler giydirme çıktı ama onu yapmayacağız. İlk önce pati koleksiyonu ve tada! Sayfa yaptım yani, sayfalar diye bir tane sayfa var çünkü. Açalım. Bunu nereden açsam ki? Şuradan aç. Piu, yırtıldı. Ne güzel yırtıldı ya. Şuradan aç çıkaralım. Aa, çıkmıyor. Yapışmış. Bir dakika, bunu iyice yapmam lazım. Aa, bu yapışmış. Zorla çıkarttım. Ay düştü. Böyle bir pati geldi. En sevmediğim pati geldi ya. Oo, çok kötü. Bu buraya arkadaşlar. Neyse bunu yapıştıralım şuraya. Siz piritimizi aldık. Olmazsa olmazımız piritimiz. Bunu her şeyde kullanıyorum arkadaşlar. Okula da götürüyorum. Ama şu an okul olmadığı için tatil. Burada sizi çok beklettiysem üzgünüm. Çünkü koleksiyon yapmak bayağı zor. Evet. Yani şurada otursam bir saat falan sürür yaparken. Bir kapatalım bunu. Ay. Hey. Neyse yapışmadı Allah'tan. Şunu şöyle yapıştıralım. Tamam. Oldu. Böyle çok güzel pati oldu. Pati pati pati. <laughs> Şimdi emoji giydirmemizi açalım. Bunu zaten kaç kere gördünüz. Neyse, bunu yanlışlıkla buradan açılma yeri yapmıştım. Size göstermeden ben bakarım. Şuradan karakter çıktı. Bekleyin.
Tamam, ben bu karakterin hangi karakter olduğunu bile unuttum ki. Tamam, ilk önce yazısını çıkarıyoruz. Ama yazısı gitgide <laughs> aşağı indi arkadaşlar. Ya paketi mahvettim. Neyse, bir şey olmaz. Bu pakete emek vermedim ama gene emek vermiştir. Ay, içinden. Ay, ay, bakmayın adına. Adına baktınız değil mi? Bakın. Tom çıktı. Tom. Bu benim karakterim. <laughs> Biliyorsunuzdur. Bunu sonra yapıştıracağız. Ve çok güzel çizdim bunu gerçekten. Tada! Çok güzel olmamış mı arkadaşlar? Bu arada ben buralarını kapatacağım için yapmıştım zaten. Bir tane daha paket açalım bence. Bütün koleksiyonlardan iki tane paket açalım. Çünkü arkadaşlar sizi çok beklettim. Ve bu yüzden de sizi kıymayacağım. Açayım. Burada arkadaki sesleri boş verin. <laughs> Çünkü bizim mahallede sürekli çocuk oynayıp duruyor. Ne bileyim ben. Niye oynuyorlarmış? Gidin başka mahalle yok mu? <laughs> Arkadaşlar ya. Şunu ben de burayı açmak kaldı. Burayı açmak zor zannediyorum. Ama zormuş, doğru. Şurayı nasıl açacağımı bilmiyorum gerçekten. Şunu şuradan çıkarmam gerekiyor. Hadi çık düzgünce. Hadi şimdi. Oo, çok güzel çıktı. Tamam. <laughs> Artık yapıştırabiliriz. Yapıştıracak hale geldi çünkü. Arkadaşlar bakın. Çok güzel. Müjdat giydirmeyi şunu tam ortaya yapıştıralım ben. Evet. <laughs> Adını da yapıştıralım. Yani benim adım. Emoji alimin adı. Yani onlar. Açılmıyor. Bu da gene zor açıldı. Ama bu biraz daha kolay açıldı. Şöyle Tom yazısını buraya. Yok. Şuraya. <laughs> Şöyle dursun bence. Şurada. Tamam, bunu istediğim yere yapıştırabiliyorum zaten. Şurada dursun daha. Tamam, şimdi bunları da yapıştıralım. Üstüne. O zaten çıkabiliyor bu da. <laughs> Bunun hangi yerine acaba? Burasıymış.
Bu galiba ayak bölgesi için. Açabilir miyim acaba? Açtım. Sonunda arkadaşlar, şuraya yapıştıralım. Bunlar alçı diye geçiyor yani. Ben bunlara niye alçı demedim? Neyse, şunu çıkarayım. Yok, gerek yok. Çok güzel açıldı. Ama biraz zor açıldı yani. Yapıştıralım. Bu da yüzüne gelecek belli. Bunları istediğim gibi çıkarabiliyorum. Yani çıkarabilirim, çıkarmayabilirim arkadaşlar. Alçı tamam. Her yerine alçı arkadaşlar. <laughs> Neyse, şimdi başka koleksiyonları da açacağız. My Sweet Piano'dan siyah alalım. Siyah hiç şey yok çünkü. Şimdi Emoji Jazz koleksiyonundan da arkadaşlar. Ama bunların paketleri bayağı büyük ama içindekiler küçük neredeyse. Şuradaki yazdığı gibi kırmızı alalım. Ama bu paketler niye bu kadar büyük ya? Koleksiyondan karıştıralım, karıştıralım. Bir bakalım. Bunu açalım. Al koyalım. Sonraki videomuzda o bitiyor burada. Şuradan da şu yıldız aç. Yok, yıldız mı? Bence de yıldız açalım. Puzzle koleksiyonundan şu en arkadakiyle en öndekini açalım. Şöyle koyalım. Tamam arkadaşlar. <laughs> Şimdi yine bu sefer emoji giydirmeden başlayalım. Ha, şunu. Ha, buradan da çıkmış. Açıldı, çok güzel. Bunu dökelim şimdi. Niye çıkmıyor? Çıktı. Ayakkabılar çıktı. Ben bunu şey yapıyordum. Ayakkabılar çıktı. Şu ayakkabıları bir deneyeyim alçıya çıkarıp.
Cappuccino Assassino, Cappuccino. Burada defter turu yaptım. Bir tane daha deftere geçebilirim yani. Bir tane daha yeşil defterim var yani. Şu ayakkabı buraya kalsın şimdilik. Bunu da kutu koyalım. Yani çıkaralım. Çıkaralım ve koyalım. Ya koyalım diyorum, yapıştıralım işte. Bu da böyle oldu. Bu da böyle oldu. Peki bunu birleştirsek. <laughs> Şunu koyalım. Tamam. Açılanı çıkaralım ya. Çok kötü durdu açılan. Değil mi arkadaşlar? Hı. Bantı çıktı bunu. Arkadaşlar. Batırdım. Neyse. Ha, bunu şuradan çıkarayım. Tamam, batırmamışız. Şöyle koyalım şöyle. No. <laughs> Bunu buraya da ekleyelim. Şu ana kadar kafasına bir şey gelmedi sonuçta, değil mi arkadaşlar? Şimdi pati koleksiyonu açalım. Bu da paket. Paket çok güzel yalnız. Oha, çok güzel açıldı. Ama tam öyle istediğim gibi açılmadı ki bu. Paketi yapalım. Paketi yırttık ama yani içindeki sticker yarışılmadı en azından. Çünkü içindeki sticker bayağı bir büyük. Ama o kadar da büyük demeyelim arkadaşlar yani. Paketin haline bakın. Neyse, bunu da yapıştırırız. Böyle bir tane yapıştıracağım yani. Böyle patı geldi, çok güzel. Ama uçmuşumdur. <laughs> Burada bu pati koleksiyonu falan, o emoji giydirme koleksiyonu sabah yaptım. Yani bazı bölmeleri hazırdı da diğerlerini yaptım. Paketini falan filan yaptım işte. Bu da buraya. Son bir tane paket kaldı. O da diğer telefonumuz yapacak. Arkadaşlar ya, bu koleksiyon bitmesin. Devamı gelsin mi bunun? Hadi gelsin mi? Hep. Dur. Yok, sayfada bir şey yokmuş. O zaman şöyle yapalım. Tamam.
Ve puzzle koleksiyonu. Dur, şu şeyi de koyalım. Ne böyle de verir. Bence ikinci puzzle'ımızı açalım. Bu açılmış zaten. Paket kadar boyu var. Arkadaşlar, bize hep aynı bölgelerden gelmesi şaka mı? Şuna bakın. Hep kenarlardan geliyor ya. Bıktım arkadaşlar. Açmayacağım bir daha sana. Böyle puzzle yapmayacağım. Üst üste aynı kenarlardan gelip duruyor ya. Bakın. Gene gene kenar çıktı. Allah'ım ya. Sen bana sabır ver ya. Ya biz böyle bütün kenarları bitirmiş oluruz. Neyse, alıştırmaları koleksiyonunu açalım. Şunu yazıyı yırtmayacak bir şekilde açalım. Tamam. Bakalım ne çıkacak. Bu çok şiş bir paket. Tamam. Yazısı büyük değildir inşallah. Tamam, bakalım ne çıkıyor. Aa, benim daha deminki bahsettiğim şey çıktı bakın. Allah'ım ne şans ya arkadaşlar. <laughs> Bir tane de atacağım sonra geliyorlar. Ha, bu ne? Bakalım bu neymiş? Gözlük tak. Arkadaşlar, bu araştırmaları yapın siz de, tamam mı? Ben de yapacağım işte. Kitap okumam gerekiyordu zaten. İşte okuyunca daha iyi oluyor. <laughs> Hem ödevimi yapmış oluyorum hem de eğleniyorum. Ve gözlüğüm vardı benim. Onu takacağım. Gözlüğümü takarak bir video da çekebilirim aslında. Ama gözlük takmak kolay arkadaşlar. Neyse, bunu bir yere gidince yapalım. Ya bunu yapıştırayım. Burada çok güzel yazdım. Demiş miydim ya? Unutup duruyorum. Gözlük tak. Nerede? Şöyle yapıştıralım. Tamam. Gözlük tak. Takacağız abiciğim. <laughs> Arkadaşlar, puzzle koleksiyonu şöyle kapatalım bu yeri. <coughs> Yanlışlıkla dikey sayfayı da açtım ben şimdi. Neyse, düzgünce kapatalım arkadaşlar. Evet. Tamam, şuraya dikey sayfamızı. Sweet. My sweet piano. Bu arada buraya yanlışlıkla bir tane koymuşum ama buraya iki tane koymuşum. Şimdi çok acayip bir şey. Sakın bana kızmayın. Tamam mı? Benim suçum değil. Unuttum. Açalım. Ha, açıl. Açıl. Hı?
Ya bu buraya yapışmış. Ya bu bu ya bu bu. Ha, yapışmamış. Yapışmış da denenebilir aslında. Ama bunu çıkarmak niye bu kadar zor? Heh. Ne çıkaralım şunu? Dada. Ne çıktı? Böyle ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu My Sweet Penny arkadaşlar? Ne yapıyor? Herhalde bir şey çırpıyor. Ya, yemek yapıyor. Kek falan yapıyor gibi geldi bana ama değişik bir şey de yapıyor. Çok değişik. Bunu da şuraya koy. Şuraya. Ben bunu buraya koyayım. Üstünde otursun, yemek yapsın. Burada 6 tane paket var. Böyle böyle sıralayacağım. İşte böyle bir yerleri olmayanı buraya koyacağım. Yani. Sen de koleksiyon açayım mı ya arkadaşlar? Neyse, sonraki şeyimizi açarız. Aa, neyse. Arkadaşlar. O zaman bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Bay bay. Bayağı da video çektik, değil mi? <laughs> 29 dakika ne demek? Neyse, bay bay. Hadi. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.